Bu herif o değil mi lan?
Evet abi, deli olan. O.
Gel lan buraya şerefsizin evladı.
Gel emmi gidelim gel.
Kim oğlum bunlar?
Gel emmi gel.
Benim yüzümden var ya başıma gelmeyen kalmadı.
Ne biçim konuşuyorsun ulan sen?
Abi tamam tamam. Tamam tamam abi.
Alın şunları.
Tamam gidelim. Nereye nereye?
Ben size yapacağımı biliyorum.
Nereye? Cumali Bey. Tamam.
Yeter lan! Yeter lan! Yeter, vurmayın lan! Vurmayın lan, yeter lan! Vurmayın lan! Vurmayın lan!
Bak.
Abi tamam abi. Abi abi.
Bir daha ev yok oğlum. Orası senin değil, tamam mı?
Abi. Benim.
Bir daha söyle. Kimin evi? Sen!
Vurmayın lan, yazık, vurmayın lan!
Bir daha de bakayım kimin eviymiş?
Benim evim. İdris amca bana verdi orayı abi.
Lan İdris seni!
Sen amcaya öyle diyemezsin.
Lan ben İdris'ini yaşadım! Söyle lan! Lan!
Dur, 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 tamam. Senin evin abi, senin evin, senin evin, senin evin, senin evin.
Ver şunu. Adam olun!
Yamaç!
O balıkçı abine söyle oğlum. Geleceğim, beklesin.
İyi misiniz?
İyiyiz oğlum. İyiyiz.
Aliço. Aliço. Bir bak bana bakayım. Aliço bana bakar mısın lütfen?